Hipovolemik şok konusunu özetlemeye çalışacağım sizlere. E, toplantıya davetiniz için de teşekkür ediyorum. Şoka tanım olarak bakacak olursak yetersiz dolaşan volüme bağlı sistemik hipoperfüzyon olması. E, hipovolemik şok tablosunda bütün ana sorun sistemik hipoperfüzyon. Mortalitesi oldukça yüksek bir tablo ve en sık nedeni de kanamalar olarak belirlenmiş. Sistemik hipoperfüzyon önemli sorun demiştik. Ne oluyor? Volüm kaybı ile birlikte normal dolaşımda bozulma başlıyor. Şurada gördüğümüz arterlerden sonra kapillerlere geçişteki prekapiller sfinkterler kasılarak kapiller dolaşım devreden kalkıyor. Sadece majör dolaşım devam ediyor. E, kapiller dolaşımın bozulmasıyla birlikte hücresel hasar başlıyor demek. Volüm kaybı artı hücresel hasarın başlamasıyla birlikte vücudun da bunları düzeltmeye yönelik kompansasyon cevapları başlıyor. Bunlar da bize klinik olarak yansıyor. Klinikte ne görüyoruz? Bulgularımız bu sırayla ortaya çıkıyor. Önce soluk, soğuk, nemli bir cilt, sonra takipne, devamında taşikardi, hipotansiyon ve konfüzyon komayla karşılaşıyoruz. Bize belki de şok dedirten klinik tablonun hipotansiyonun oldukça geç bir klinik bulgu olduğunu görüyoruz. Ee, burada özellikle hatırlatmak istediğim, kanama e, şüphesi olan hastalarımızda, takibimizdeyken şüphemiz varsa sistolik kan basıncının doksan milimetre civanın altında olması mutlaka bizim dikkatimizi çekmeli. Aynı zamanda şüphemiz olan vakalarda da ortostatik hipotansiyonla birlikte volüm kaybı değerlendirilmeli. Ortostatik hipotansiyon, baş dönmesi e, volüm açığının en önemli klinik bulgularından. E, nabız ve kan basıncı kullanılarak oluşturulan bir indeks var, şok indeksi. E, kalp hızının sistolik kan basıncına oranıyla bulunuyor. Normalde sıfır virgül sekizin altında olması gerekiyor. Eğer şok indeksimiz bir değerine eşitlenmişse o zaman yüzde yirmi otuz civarı bir volüm kaybımız olduğunu da pratik olarak tahmin edebiliriz. Yine iki bin on üç yılında Şok dergisinde bununla ilgili e, yayınlanan bir yayından bahsetmek istiyorum. Postpartum kanaması olan hastaların acil servise girişinde hem kanama miktarının tayini hem de erken transfüzyona başlama kararı verilmesinde şok indeksinin kullanılması diğer klinik parametrelerden daha değerli bulunmuş ve öneriliyor. Klinikle ilgili olarak son hatırlatmak istediğim mental durum değişiklikleri. Anksiyete ve ajitasyon şokun en erken bulgularıdır. Nabızdan, tansiyon değişikliğinden, idrardan daha önce ortaya çıkar. Ben aynı zamanda Anne Ölümleri Ön İnceleme Komisyonu'nda da çalışıyorum. Orada da dosyaları değerlendirirken hikayeler hep hastanın ajita, ajitasyonu vardı, anksiyetesi vardı diye başlıyor. Ve daha çok ağrı kesicilerle, sedatiflerle tedavi ediliyor. Ama özellikle de şüphemiz olan vakalarda bir ajitasyon, bir anksiyete geliştiyse bunu şok lehine yorumlamak gerekir. Ve hastada ajitasyon başladığında, anksiyete başladığında bin ila iki bin mililitre kadar bir volüm kaybı olduğunu da bize gösterir.
Erken tanı koymak önemli. Bu klinik bulguları değerlendiriyoruz. Erken tanı için laboratuvarı değerlendirmek de önemli. Kanayan hastalarda özellikle değerlendirilmesi, takip edilmesi gereken laboratuvar bulguları hemogram, kanama profili değerleri, mutlaka fibrinojen ve kan gazıyla olmalı. Ee, ama kanayan vakalarda bile hemogramdaki değişikliği kısa sürede fark edemeyebiliyoruz, göremeyebiliyoruz. Uygun sıvı, sıvı yerine konmadıkça gerçek hemoglobin düşüklüğünü fark edemiyoruz hemokonsantrasyon nedeniyle. Bu dört saate kadar gecikebilir hemoglobin hematokrit değişikliği. Ama önemli olan hemoglobin düşerken beyaz kürenin arttığını, bu trendi fark edebilmek. Burada da bir örnek göstermek istiyorum kanayarak kaybedilmiş bir vakada. on nokta dokuz hemoglobin ve on iki bin beyaz küreyle başlıyor. Hasta yaklaşık dört buçuk saat sonra kanama sonrası değerlendirilen hemoglobini yedi iken beyaz küresinin de yirmi dört bine yükseldiğini görüyoruz. Bu trendi takip etmek laboratuvar anlamında bize yardımcı. E, koagülasyonu mutlaka monitörize etmeliyiz tabii ki. P T, I N R, A P T T, fibrinojen ve trombositin birer saat arayla tekrar edilerek değerlendirilmesi öneriliyor kanayan vakalarda. Özellikle fibrinojeni ve obstetrik kanamalarda fibrinojeni tekrar vurgulamak istiyorum. Diğer kanama profili bozukluklarından daha büyük bir yüzdeyle e, değişiklik gösteriyor ve bize daha erken haber veriyor kanama bozukluğunu. Eğer değerlendirdiğimiz hastanın fibrinojeni bir gram litre ya da yüz miligram desilitrenin altındaysa, P T A P T T'si normalin bir buçuk katının üzerine çıkmışsa ve trombositi de elli binin altına inmişse biz e, mikrovasküler kanamayla, yani dikle karşı karşıyayız, en kötü tablodayız demektir. E, fibrinojen düzeyinin daha çok duyarlı bir parametre olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer yoğun kanayan bir hastayla karşı karşıyaysak da fibrinojeni en az bir buçuk gram litrenin, ki bu obstetrik kanamalarda iki gram olarak belirlendi, tekrar bahsedeceğim, ve trombositi de yetmiş beş binin üzerine çıkarmayı hedefleyerek replasman yapmamız, yönetmemiz gerekir. Erken tanıda, gizli şokun erken tanısında belki bizi en uyarıcı parametrelerden ikisi laktat ve kan e, baz açığının çalışılması. Bunları kan gazı çalışılarak değer, çalışarak değerlendirebiliyoruz. E, baktığımız bu iki parametre hem kanamanın hem de şokun tahmininde ve takibinde sensitif testler olarak önerilen testler. Laktat anaerobik metabolizmanın bir ürünü ve iki milimol litrenin üzerinde olması anormal kabul ediliyor. E, ve ne kadar yüksekse şokun şiddeti ve mortaliteyi bize o kadar gösteriyor. Yani biz bir hastayı tedavi ediyorken tüm tedavilerimizi yaptık ama takibimizde resüsitasyon sonrası kırk sekiz saatlik dönem içinde eğer bizim laktat düzeyimiz düşmüyorsa, normale dönmüyorsa biz bu hastanın yüzde seksen altı kadar yüksek bir oranda mortal olacağını tahmin edebiliriz. Burada da e, laktat düzeyi ile hayatta kalım arasındaki ters orantıyı gösteren bir grafik görüyoruz. Erken, objektif değerlendirme sağlayan güvenilir bir belirteç.
Ee, her kan gazı cihazında laktatı göremeyebiliriz. Bir de hatırlatmak istediğim, kan gazının illa arterden alınmış bir kan olması da gerekmiyor bu iki parametreyi değerlendirmek için. Hemogramı biyokimyayı yollarken heparinli enjektöre e, aldığımız venöz kanı da bu parametreleri değerlendirmek için kullanabiliriz. Ve kan gazı okumayı bilmek de gerekmiyor. Nasıl hemogramda birçok parametre var, bazılarına bakıyoruz. Kan gazını elimize aldığımızda laktata bakabiliriz. Sadece baz açığına bakabiliriz. Baz açığı solunumsal olaylardan bağımsız ve bize sadece metabolik durumları gösteren bir belirteç. Eksi iki ile artı iki miliekvivalan litre arasında olması gerekiyor normalde. Negatif olduğunda metabolik asidozu, pozitif olduğunda da metabolik alkalozu gösteriyor, hatırlıyoruz. Nasıl değerlendirelim baz açığı değerimizi? Eğer eksi üç ile eksi beş arasındaysa hafif, eksi altı ile eksi dokuz arasındaysa orta, eksi ondan daha negatif bir değerdeyse de ciddi metabolik asidoz olarak yorumluyoruz. Daha ağır bir tabloyla karşı karşıyayız. Yine laktat gibi baz açığı da bize hem kabul esnasında hem de hastanın takibi süresinde e, organ yetmezlikleri ve ölüm hakkında önemli bilgi veren bir klinik, e, pardon laboratuvar parametre. E, erken tanı koymak, klinik ve laboratuvar bize yardımcı ve tedaviyi erken başlatabilmek, mortalite ve morbiditeyi azaltmak adına önemli. Tedavi kısmında ben özellikle daha çok sıvı resüsitasyonu ve e, kısmen replasmanı anlatmak istiyorum. E, iki slaytta masif kanayan hastada ilk yapılacaklar şeklinde e, özetlenmiş. Kanamayı değerlendirelim ve basarak kontrol edilebilecek bir kanama varsa bunu kontrol edelim diye öneriliyor. Mutlaka yüksek akımla oksijen vermek gerekiyor hastaya ve nazal e, kanülle değil yüz maskesi kullanarak on litre dakika gibi bir yüksek akım seçmek gerekiyor. En kısa zamanda geniş damar yolları sağlanmalı, mümkünse santral kateter olmalı ve damar yolu sağlandığında da hemen temel laboratuvar, tabii ki mutlaka cross match eklenerek çalışılmalı. E, sıvı resüsitasyonuna başlamak gerekiyor hızlıca. Bu yabancı kaynaktan bir şey olduğu için, algoritma olduğu için kan ve komponentleriyle replasmana başlanması öneriliyor. Ancak bizim hemen ulaşmamız çok mümkün olmadığı için biz sıvılarla replasmana başlıyoruz. Hem hastanın hem de hastalara verdiğimiz tüm sıvıların ısıtılması çok önemli. Çünkü hipotermi de e, koagülasyonu bozan bir e, etken. Sonraki adımlarda da tanısal adımlar ve ameliyathanenin hazırlanması ilk yaklaşımlar arasında yer alıyor. E, hemostatik resüsitasyona baktığımızda e, üç başlık dikkatimizi çekiyor. Birincisi erken dönemde agresif kristaloid kullanımının biraz sınırlandırılması ve hipotansiyona biraz izin verilmesi. Ne zamana kadar? Kanama cerrahi olarak kontrol edilene kadar sistolik kan basıncının seksen yüz milimetre civarı tutulması bizim için yeterli. Niye kaçınıyoruz? Çünkü dilüsyonel koagülopatiye neden oluyor bizim verdiğimiz her fazla sıvı.
E, Almanya'da iki bin on üçte Almanya'da yapılmış büyük bir çalışma var. Kanayan hastalarda yapılmış. Hastalar beş yüz mililitre kristaloid aldıklarında bile e, dilüsyonel koagülopati olduğu gösterilmiş. Tabii ki çok kısıtlamayacağız ama hedefimiz belli. Daha fazla aşmamaya çalışacağız. İkinci başlık, masif kanayan hastalarda herhangi bir laboratuvar sonucu beklemeden kan ve komponentlerinin replasmanına başlanması şeklinde eritrosit süspansiyonu taze donmuş plazma ve trombositinde birebir oranında uygulanması öneriliyor yoğun kanayan hastalarda. Son olarak bir de rekombinant faktör yedi A kullanımı özellikle obstetrik kanamalarda da hemostatik resüsitasyonda başlıklar arasında yer alıyor. Biz kan ve komponentlerine hemen ulaşamıyoruz ve sıvılarla başlıyoruz dedik. Ve başlanması, ilk resüsitasyona başlanması gereken sıvılar izotonik kristaloid sıvılar. Ringer laktat ya da sodyum klorür tercih edilmeli. Plazmaya en yakın solüsyon ringer laktat biliyoruz plazma içeriğine. Yüksek volümlü replasmanlarda daha güvenli bir sıvı. Eğer yüksek volümde, yani iki bin mililitreden daha fazla kristaloid vereceksek hastaya bunun sadece sodyum klorür olmaması gerekiyor. Çünkü kendisi de bu dozda uygulandığında iatrojenik olarak metabolik e, asidoza neden oluyor. Hiperkloremik metabolik asidoza. Bundan kaçınmak için ya kombine edilmeli ya da ringer laktat ağırlıklı kullanılmalı. Masif kanamalarda ilk on dakikada bir iki litre yükleme yapılabilir. Ee, ilk resüsitasyonu, perfüzyonu sağlıyoruz ama kristaloidlerin bizim için önemli dezavantajı yirmi otuz dakika sonra, biz hastaya verdikten yirmi otuz dakika sonra damar dışına çıkması ve interstisyel alanı doldurması, yani volüm etkisini kaybetmesi, interstisyel ödeme neden olması. Bu çok fazla sıvı verdiğimizde gözle görülür hale de geliyor klinikte. E, sıvı tedavisinde o zaman alternatifimiz koloidler oluyor. Jelatin ve nişasta solüsyonları var. E, Hemaksel, jelofuzin ve Voluven piyasa adıyla hastanelerde bulunuyor. Eğer bir hastaya sıvı replasmanı yapmaya başladıysak bin beş yüz mililitre kristaloidden sonra mutlaka bir koloid replasmanı e, tedaviye eklemek gerekiyor. E, koloidlerle ilgili özellikle kanayan hastalarda şöyle bir tartışma var. Trombosit agregasyonlarını bozuyor, e, daha sıkı bir fibrin oluşumunu engelliyor şeklinde. Ama e, sonuç olarak gösterilmiş ki bu yoğun kanayan hastalarda volümü sağlamak çok daha çok önemli ve bunu biz koloidlerle sağlayabiliyoruz. Verelim. Bu yan etkiler aşırı yüksek dozlarda kullanıldığında ve bu yeni koloidlerle çok sık görülmeyen yan etkiler. Yani biz nişasta solüsyonunu piyasa adıyla Voluveni otuz mililitre kilogramdan daha fazla vermediğimizde herhangi bir hemostatik bozukluğa yol açmadığı gösterilmiş. E, verdiğimiz sıvıların e, dağılımına şöyle bir bakacak olursak, e, verdiğimiz Koloidler, e, biraz önce de söylediğim gibi şurası damar içi alan, üç altı saat kadar damar içi alanda kalarak volüm etkisi oluşturuyor. Salin gibi kristaloidler yirmi otuz dakika sonra damar dışına çıkarak hücreler arası alanı dolduruyor. Dekstrozlu solüsyonlardan hiç bahsetmiyorum şokun resüsitasyonunda. Çünkü bu dekstrozlu solüsyonlar direkt hücre içine giderek mevcut hücre ödemini daha da artırıyorlar. Replasmanda yeri yok. bir mililitrelik kan kaybını bir mililitre koloidle, yine bir mililitre kan kaybını üç mililitre kristaloidle yerine koyuyoruz. E, kanamalarda genel olarak önerilen sıvılarla kan komponentler arasında bir oran olması gerekiyor. Ama eğer verdiğimiz sıvılar kan e, e, ürünleri başlanana kadar üç buçuk litreyi geçmiyorsa o zaman daha olumlu sonuçlar alıyoruz koagülopati adına. Yani en kısa zamanda kan ve ürünlerini e, hastaya verebilmek çok daha önemli. E, kanayan hastalarda sıvı replasmanı erken tedaviye başladık. Sıvı replasmanı yaptık. Erken uygulanacak bir başka ilaç traneksamik asit. Sabah da bahsedildi. Ben de kısaca hatırlatmak istiyorum. Antifibrinolitik bir ajan. E, çok uzun zamandır aslında hep kullanıyoruz ama postpartum kanamada belki dozu netleşti. Bunu araştıran meta analizde postpartum kanama ve kan kaybında anlamlı azalma olduğu, yine bir başka çalışmada hastanın ihtiyacı olan kan ürünü sayısında azalma olduğu gösterilmiş. Dünya Sağlık Örgütü de traneksamik asitin bir gram olarak bir beş dakikada yavaş bolus şeklinde uygulanmasını öneriyor. Eğer hastada kanama devam ediyorsa otuz altmış dakika içinde veya durduktan sonra yirmi dört saat içinde tekrar başladıysa bir kez daha tekrarlanabileceği söyleniyor. Bununla ilgili yapılan son derlemelerde doz biraz daha yükseltildiğini görüyoruz ama henüz rehberlere bu şekilde girmiş değil. bir ila üç gram arasında e, uygulanıyor traneksamik asit. Yine guideline'larda da yer alıyor. Hem kanama miktarını hem kanamanın süresini hem de hastaya verilecek e, kan ürünü ünitesi sayısını azalttığı yönünde uygulanması öneriliyor. Bununla ilgili büyük bir çalışma tamamlandı. Mutlaka hepimizin haberi var. E, Woman Trial. Mart iki bin onda başlamıştı. Mayıs iki bin on altıda tamamlandı. yirmi bin hasta dahil edildi. yirmi bin postpartum kanayan hasta dahil edildi. Amacı postpartum kanamada erken dönemde traneksamik asit uygulamasının mortalite, histerektomi ve diğer morbiditeler üzerine etkisini araştırmaktı. Ee, yine kullanılan doz bir gram şeklindeydi ve erken dönemde uygulanmış olması önemli. Ee, Eylül iki bin on altıda literatürde sonuçları yerini alacak. E, replasmanın en önemli e, aşaması kan ve komponentlerinin yerine konması. E, kan ürünü vermeye başlamak için dünyaca kabul edilmiş bir hemoglobin hematokrit değeri yok. Önemli olan hastanın stabilizasyonu ve kanama miktarının aslında hesaplanıyor olması. Çünkü tahmin ettiğimizde yüzde elli daha az tahmin ettiğimiz gösterilmiş. Ölçebilmek önemli.
Eskiden hep hemoglobin için bir on gramlık hedef değerimiz vardı ama bu değer son çalışmalarla yedi gram desilitreye çekildi. Ne demek yedi gram desilitre? Biz hastaya transfüzyon yaptığımızda ulaşmak istediğimiz hemoglobin değeri yedi gram desilitre. yedi gramın hem oksijen kapasitesinin, oksijen sunumunun yeterli olarak sağlanmasında yeterli olduğu hem de mortalitenin daha düşük olduğu gösterilmiş bu değerle. Hemoglobini dokuza ona yükselteceğiz diye ekstra eritrosit süspansiyonu, transfüzyonu yapmıyoruz. yedi gram bizim için yeterli. E, mutlaka eritrosit süspansiyonu ile birlikte kanamalarda taze donmuş plazma replasmanı önemli. Neden? Koagülasyon faktörlerini yerine koyuyoruz. Aslında normalde taze donmuş plazmanın dozu on on beş mililitre kilogram ama yoğun kanayan hastalarda ilk tedavi dozu otuz mililitre kilogram olarak belirlenmiş. Etkin fibrinojeni etkin olarak yerine koyabilme, koagülasyon faktörlerinin replasmanını sağlayabilmek adına. Aslına bakarsak oldukça yüksek bir doz, yetmiş kiloluk bir erişkinde iki bin mililitreye denk geliyor. Bizim iki bin mililitre taze donmuş plazmayı verdiğimiz halde hipofibrinojenemi ile karşı karşıyaysak ya da bu kadar dozda bile veremiyorsak o zaman fibrinojen düzeyini düzeltmek için başka bir şeyler yapmamız lazım. Nasıl yerine koyabiliriz? Kriyopresipitatla veya fibrinojen konsantresiyle yerine koyabiliriz. Kriyopresipitat taze donmuş plazmanın süzülerek hazırlanmış bir formu. Daha fazla fibrinojen içeriyor, oldukça yoğun fibrinojen içeriyor ve daha düşük volümde kırk mililitrelik poşetler halinde taze donmuş plazmalar iki yüz iki yüz elli mililitre oluyor. kırk mililitre ile yoğun fibrinojen replasmanı sağlıyor. Kan merkezinde bulunuyor. Ee, oradan temin edilmesi gerekiyor. Yoğun çalışıyorsak kan merkezimiz için bu konuda uyarıcı olmamız lazım. Dün ben Ankara'da e, dikteki bir hasta için kriyopresipitat bulamadım mesela. Kızılay bunu bana sağlayamadı. Ama e, düşük volümle yüksek fibrinojen replasmanı sağladığını biliyoruz. Fibrinojenin e, yeterli seviyesini sağlamak e, esas obstetrik kanamalarda e, ve ilk değerlendirdiğimizde karşımıza çıkan fibrinojen düzeyi bize kanamanın ne kadar ciddi olduğunu ve bu hastaya ne kadar agresif yaklaşmamız gerektiğini de gösteriyor. Hedefimiz iki gram litre, iki yüz miligram desilitre olarak söyleyebiliriz. İlk değerlendirdiğimizde iki yüz miligramın altında bir değer görüyorsak direkt fibrinojen replasmanı yapılması öneriliyor. Daha düşük değerlerde de iki gramın üzerine çıkmamız gerekiyor. Ne kadar yüksek olursa kanama o kadar daha iyi kontrol ediliyor. Fibrinojen konsantresi ülkemizde hemokompletan piyasa adıyla bulunuyor ve hastane eczanelerinde bulunuyor. E, aslında çok ucuz bir ürün değil. dokuz yüz otuz dokuz lira gibi bir fiyatı var ve bir hastaya en az e, iki dört gramla tedaviye başlıyoruz. otuz altmış miligram kilogram tedavi dozu. Yani en az iki e, flakonla başlamamız gerekiyor. iki bin liralık bir tedaviyle başlıyoruz. Ama kriyopresipitatla karşılaştırıldığında aynı etkinlikte olduğu ve e, enfeksiyon bulaşımı yönünden daha güvenli olduğu gösterilmiş.
Hastanın kilosu, değerlendirdiğimiz fibrinojen düzeyi ve devam eden kanamanın hızına bağlı olarak dozumuzu daha da artırabiliriz. Literatürde obstetrik kanamalarda on dört grama kadar uygun, pardon, fibrinojen uygulanmış vakalar var. bir gram verdiğimizde de sıfır virgül otuz beş gram litrelik bir artış olduğu çalışmalarda gösterilmiş fibrinojen düzeyinde. E, son olarak rekombinant faktör yedi A'dan bahsetmek istiyorum. Obstetrik kanamalarda oldukça öne çıkan e, replasman e, ilaçlarından bir tanesi. Aslında hemofili hastaları için ge- geliştirilmiş, yapı ve fonksiyon olarak faktör yedi ile aynı insandaki. Ama hemofili hastaları dışında kontrol edilemeyen kanamalarda, buna hayatı tehdit eden obstetrik kanamalar dahil kullanılmaya başlandı. NovoSeven piyasa adıyla bulunuyor. Ne yapıyor rekombinant faktör yedi A? Endotel hasarı olan yerde doku faktörüyle etkileşerek lokal fibrin depolanmasına neden oluyor. Ama istemediğimiz bir de sistemik etkisi var. Aktive trombositleri e, lezyon bölgesi dışında da e, aktive ederek, onları da bağlayarak lezyon bölgesi dışında da fibrin oluşumunu tetikliyor. Yani bizim karşımıza tromboemboli riskini getiriyor. Biz hastayı kanamadan kaybediyorken rekombinant faktör yedi A kullanalım aşamasında bir de tromboemboli riskini göze almış oluyoruz. E, dozuyla ilişkili değil e, ama bu riski de göze alacağımız hastalara karar vermemiz gerekiyor. Rekombinant faktörü vermeden önce de mutlaka hastanın fibrinojen düzeyinin yükseltiliyor olması ve trombositlerinin replase ediliyor olması lazım. Fibrinojeni yüz miligram desilitrenin üzerine, trombositi de elli binin üzerine çıkaramadıysak rekombinant faktör kullanmamızın çok fazla faydası olmuyor. Ee, ilk iki bin birde sezaryanda obstetrik kullanımı olmuş, başarılı. Sonra vaka sunumları ve seriler var. Sonuç olarak literatürde diyor ki medikal ve invaziv girişimler yetersiz kalıyorsa e, rekombinant faktör yedi A obstetrik kanamalarda kullanımı düşünülmeli. Hatta birçok yayında artık uterus koruyucu olarak kullanmaya başlamış olan e, merkezler de var histerektomi öncesinde. Prospektüsünde postpartum kanamada kullanılır diye bir ibare yok. E, biz kan ürünleri kullanımının e, S G K'da hemofili hastalarından sonra cerrahi kanamalarda kullanılır ibaresine dayanarak geri ödeme alıyoruz. E, dozlar vaka sunumlarına dayalı. En sık kullanılan obstetrik dozu altmış doksan mikrogram kilogram arasında intravenöz olarak. UpToDate'de alt doz kırk mikrograma kadar inmiş durumda. Obstetrik hastaların çoğunda tek dozun yeterli olduğu gösterilmiş. Ama tüm son yapılan derlemelerde rekombinant faktör yedi A'nın obstetrik kanamalarda her şey yapıldıktan sonra, hani uterus koruyucu değil de her, tüm medikal ve cerrahi tedaviler yapıldıktan sonra kullanılması, son adım olarak tercih edilmesi öneriliyor. Bazen yine e, dosyaları değerlendirirken de görüyoruz. Gerçekten tüm tedaviler yapılmış ama hasta her yerden sızıyordu, her yerden kanıyordu şeklinde ibareler var. Belki son adım olarak o vakalarda düşünülebilir. E, benim kendi tecrübem üç tane obstetrik hastada kullanmıştım. İlk hastamızı iki bin yedi yılında e, emboliyle kaybettik açıkçası.
Daha sonra iki hastamız da başarılı oldu. Yoğun bakımda başka kanayan hastalarda da kullanıyoruz. Bilmiyorum, belki kullanmış olan vardır içimizde. E, şu bir rahatlığı var. Her yer kanıyorken, her yer kan gölü olmuşken ilacı verdikten sonra bir on dakikada her şeyin kuruduğunu görmek size bir nefes aldırıyor, rahatlatıyor. E, tromboemboli riskini almaya belki kaybetmekte olan hastalarda e, değer diye düşünüyorum. Son adım olarak tercih edilebilecek bir tedavi rekombinant faktör yedi A. Sonuç olarak e, şok sistemik hipoperfüzyon durumu demek. Erken klinik tanıda şok indeksini, laboratuvar tanısında da laktat ve baz açığı kullanmayı belki klinik pratiğimizde biraz daha artırmamız erken tanı sağlayacaktır bizler için. Yine erken dönemde traneksamik asit kullanımı, fibrinojen replasmanında en az iki gram litreyi hedeflemek ve yoğun kanamalarda eritrosit süspansiyonu taze donmuş plazma ve trombosit oranını birebir yap-, e, kullanarak, yaparak kullanmak ve son adım olarak da rekombinant faktör yedi A'yı kullanmak belki bizim annelerimizi kurtarmak için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.